Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Ee, iki sene oldu civarı. iki sene civarı önce e, kanala atmaya başlamıştım. Her neyse. Kutu açılımından önce bir e, şunların oranlarına bakalım. Evet. E, efsanevi. Tamam. Arkadaşlar e, süper ender çıkarabiliriz. Bilmiyorum ama öbür hesabımda değilim arkadaşlar. Hesap değiştirdim. E, o hesap galiba hacklendi mi ne bilmiyorum. Her neyse. Şimdi başlayalım. Bu boş. Bismillah. Tamam, bir şey çıkmadı. Bunlar zaten çıkma ihtimali yok. Hadi bismillah. Sırada mega kutu var arkadaşlar. Mega kutu. Mega kutu. Dur büyü yapayım. In nomines parties bir S bir two three. Altı yazdı. Evet arkadaşlar. Altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Dur çok yavaş açmam lazım. Ay. Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar da. Evet arkadaşlar. Hadi ama inşallah güzel bir şey çıkar. Şu sağ alttaki birin parlaklığına bak ya. Oo, Jessie yok. Evet arkadaşlar. Jackie e, ben uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Bir de bonus verdi. Uzun zamandır oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden unutmuş olabilirim karakterlerin isimlerini. Evet. Şunu da atlayalım. Hadi bismillah. Zaten daha demin karakter verdi. Karakter verme ihtimali yok. Aynen öyle. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, <clears throat> geri e, sonraki videomuzu haftaya atarım. Ee, daha fazla e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.